Ziya hocam ya. Ya bu cumalar da vaazlar da öksüz kaldı ya. Ne yapacağım ben ya? Of ulan of! Bana bakın lan. Bu gece Ziya Hoca'yı hapisten kaçırıyoruz. Hazırlıklara başlayın. Tamam abi. Ne? Hapisten mi kaçıracağız? Evet. Abi biraz rasyonel ol ya. Ne ne? Ee, Reel politik yani. Hapisten adam mı kaçırıyor Allah aşkına ya? Oğlum ne politikası lan? Biz burada insanlıktan bahsediyoruz. Sen politika diyorsun ben. Abi gözünü seveyim bak burada durman bile hata. Seval beni gördü görecek diye üç kuş katıyorum. Bir de hapisten adam mı kaçacak? Kes lan! Her şey yok işe sürme. Manyak herif. Gerekirse seni bırakır, hocayı çıkarırız. Beni mi bırakırsınız? Beni geçen sefer bıraktın abi. Aa bu boş adam kalsın. Hem nişanlanıyorum abi evleneceğim gözünü seveyim. Beni biraz bırakın ya. Abi bence bunu önce orada vuralım. Sonra olduğu yerde bırakalım. <laughs> en temiz. <laughs> Esselamun aleyküm. Esselamun aleyküm. Bak, bu nereden çıktı ya? Yine geldi bu meczup, namaz kıldıracak herhalde. Ya Mecubi'nin aklında namaz mı be? İşte Ziya hocamı görsem soracağım da, her yere baktım bulamadım yok. Ee, i̇şi var biraz, gelecek. Siz Ziya hocamın nerede olduğunu biliyor musunuz Kenan Bey? Ee, biliyorum, biliyorum. Dedim ya, biraz işi var, soranlara yakında gelecekmiş de. Noter amcamı aç. Ee, <laughs> ya sizi gördüm, gerçekten çok mutluyum. Beni burada bekliyorsunuz, beklemeyin. Buyurun camiye girin. Hep beraber cemaat, böyle içeri girelim. Ben de abdestimi tazeleyip hemen geliyorum. Nimet düşmüş ya o. Bismillahirrahmanirrahim. Kenan Bey, kertenkele ben. Ya hocam, kusura bakmayın hapishanede ziyarete gelemedik ama. Kaçıracağız hocam sizi bu akşam oradan. Gerek yok Kenan Bey, ben kendim kaçtım zaten. Ne? Kaçtınız mı? Ya hocam olmuyor ama ya. Ya bir bırakmıyorsunuz ki. Biz de kendimizce bir sevap işleyelim ya. Neyse, ee, başka zaman artık. Neredesiniz hocam siz? Vay Adam hem meczup hem hapse girmiş. Bir de üstelik kaçmış ya. Kenan Bey fazla vaktim yok. Kuzgun diye bir adam varmış. Onu buldurabilir miyiz? Bulduruz hocam. E, sıkıntı yok da. Ne oldu? Bir problem mi var? Sokrat ölmemiş. Zehra ile kız kardeşimi kaçırmış. Onları bulmak için 17 saatim var. Vay şerefsizin evladı be. Hocam hiç merak etmeyin. Sıkıntı olmaz. Ben o kuzgunu bulurum. Sıkıntı yok. Kenan Bey, Ziya Hocam'la mı konuşuyorsunuz? Bir şey sormam lazım. Çok önemli. Alo hocam. Ziya abi. Hocam abi sakın yapma. Hocam çok kısa vallahi çok kısa hocam. Bak Hicabi şimdi hiç zamanı değil. Hocam soruyorum. Hicabi sorma evladım. Hocam birbirinden çok sevdiğimiz iki insandan sadece birini kurtarmaya fırsatımız varsa hangisini kurtarmalıyız hocam? Ne? dedin sen ya? Bu nasıl bir soru oğlum rüya mı gördün ya? Evet hocam dün gece rüya gördüm. Ya ver şu telefonu be. Hocam ya kusura bakmayın. E, gayri ihtiyari boş bulundum. Şuursuz aldı elimden telefonu. E, rüya anlatıyor ya. Manyak mıdır nedir ya? Dur Kenan Bey kusura bakmayın. Bir verir misiniz Hicabi'ye? Rüya anlatıyor hocam ya. Olsun Kenan Bey rica ediyorum. Hicabi'ye verin telefonu. Bak, seni istiyor. Hocam mı? Hocam. He Hicabi ne oldu Rüyanda anlat. Hocam. Annemle babam uçuruma düşüyordu ancak bir tanesini elim uzatabiliyordu. Birbirlerinden uzak yerlerdeydiler hocam. Anneme koşsam babam, babama koşsam annem düşüyordu. Ne yapacağımı şaşırmıştım hocam. Sen ne yaptın peki? Hocam o korkuyla uyanmışım. Annem baban sağ mı Hicabi? Sağ hocam köydeler. İyi Hicabi. Onlara çok selam söyle benden tamam mı? de benim için bol bol dua etsinler öyle söyle. Aleykümselam hocam. Hemen söylerim. Hemen arayacağım. Dua edecekler bol bol size. Peki hocam bu sorduğum soruyla ilgili yani bu durumda ne yapmamız lazım hocam? Vallahi böyle durumda Allah kimseyi sevdikleriyle sınamasın icabım. Çok kötü bir duygu yani. Yazıyorum hocam. Allah kimseyi sevdikleriyle imtihan etmesin. Sağ ol hocam. Hocam bir tane daha sorum var. E, meczup birinin arkasında namaz kılınır mı hocam? abi, bir günde bir tane soru yeter oğlum tamam mı sonra sorarsın. Tamam hocam tamam Allah razı olsun. Çok tutmayayım sizi sağ olun hayırlı günler. Ey cemaat beni iyi dinle. O Ziya hoca var ya o meczup sahtekar hoca hapse girmiş. Bir de üstelik yetmiyormuş gibi hapiste ölmüş. Kes lan Kes! Benim mi, her mi ma manyağı yapar? Lan lan şunu! Bismillah! Dur, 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 dur! Durun lan! Bir dakika dur! Kenan Bey, yere götürüyorsunuz beni! Bir dakika! Dur, yere götürüyorsunuz! Kardeşim buna çıkıyorsunuz! Kamil Bey, bekler beni! Kamil bekler! Cemaat bekler!